Necdet, altın temiz, karnın tok, derdin ne anneciğim, niye uyumuyorsun bak. Sabaha kadar gözüm uyku girmedi, ne olur biraz uyu hadi. Hadi anneciğim hadi. <sighs> Zaten yüreğim ağzımda. Ya evde kimsenin yüzüne bakamıyorum, abim peşimde. Bir de benim yüzümden Vildan'ı suçluyor. Ya bu evde tek günahsız belki de o. Tek tesellim sensin oğlum. Hadi ne olursun anneciğim, sen bari acı bana, ne olur uyu artık anneciğim. Hadi oğlum. Hadi annem hadi. Hadi artık uyu Necdet, hadi artık uyu. Ne olursun uyu, yalvarıyorum sana, uyu artık.
Gülsüm. Ne oluyor? Ne bu haliniz? Gazı mı var? Ver.
Bilmiyorum, ben artık hiçbir şey bilmiyorum. Çok sıkıldım. Bildiğim tek şey bu, çok sıkıldım. Yeter artık, bittim.
Sen çok mu yordun anneyi? He? Uyumuyor musun sen? Gülsüm sen yat biraz dinlen istersen. Bak senin gerginliğini hissediyor ha.
Tabii ya. Onun da suçlusu benim değil mi? Zaten bu evde ne olup bitiyorsa hepsinin suçlusu benim. Hepsi benim yüzümden değil mi? Çekip vurun beni, kurtulun tamam mı? Siz de kurtulun, ben de kurtulayım. Artık gerçekten yeter.
Gülsüm Allah korusun o nasıl söz ya? Ayrıca ne senin yüzünden ne diyorsun anlamıyorum.
Tamam, hiçbir şey yok. Yok bir şey. Ben birazcık hava alacağım, tamam mı?
Tamam.